Baltalı Hano gerçek adıyla Hanzade, lakabını yirmi bir erkeği baltayla katletmesinden sonra elde etmiştir. İstanbul'un ilk kadın mafyası olan Baltalı Hano ve hikayesi. Annesi ve babası çiftçi bir aileydi. Çocukluk dönemi fakirlik ve sefalet içinde geçti. İlkokulu bitirip, ortaokulu okumadı. Ailesiyle birlikte çiftçilik yapmaya başladı. Babasıyla pazar pazar dolaşıp, ürettiklerini o günün fakir halkına satmaya çalışıyorlardı. Hano küçük yaşına rağmen babasının ısrarları sonucu devrin zenginlerinden birinin oğluyla evlendirildi. İlk başlarda kocasını istemese de zamanla ondan bir çocuk dünyaya getirdi. Evladı altı yaşlarındayken kocası vefat etti. Orta halli bir servetin üstüne oturan Baltalı Hano hazırları yemeye başladı. Günümüzde bile kimse o paraları tek yiyemezken, o dönemdeki sefalette hiç yedirmezler. Devrin ileri gelen kabadayılarından Solak Ligör pişmiş etin kokusunu almış ki Hano'ya deli divane aşkını haykırıyordu. Gel zaman git zaman Hano'yla sevgili oldular. Solak Ligör sevgilisinin oğlu evde uyurken onu sırtladığı gibi kapıp kaçtı. Eve geldiğinde oğlunu bulamayan Hano aramadık sokak, girmedik delik bırakmadı ama oğlunu bulamadı. Ne zaman aramaya çıksa sevgilisi onu engelliyordu. Bir müddet sonra bu engellemelerin üzerine sevgilisi Solak'tan şüphelenmeye başladı. Erkek kılığına giren Hano bütün gün sevgilisi Solak Ligor'u takip etmeye başladı. Kimi zaman haraç aldığını görüyor, kimi zaman kavga ettiğini. En son gece yarısı hamama girdiğini gördü ve peşinden girdi. Kapı açılır açılmaz oğlunun hamamda, hamam oğlanı olarak zorla çalıştırıldığını gördü ve deliye döndü. Hamamda odunları yarmak için duran baltayı kaptığı gibi o an hamamda bulunan yirmi bir erkeği balta ile tek tek öldürdü. Birkaç güne bütün İstanbul Hano'yu öğrenmişti. Devrin erkek kabadayılarını haraca bile bağlamıştı, haracını ödemeyen erkek kabadayıları ise kaçırtıp İstanbul sokaklarında döverek rezil ediyordu. Servetini belki de yüze katlamıştı. Yaptığı zulümler de bir yere kadardı. Sonunda yakalanarak hapse atıldı fakat bu yeterli değildi. Kurşunla idamına karar verildi ve on yedi aylık Baltalı Hano hükümdarlığına son verildi.